Bak vallahi damadı kapıda bekletiyorum sizin yüzünüzden. Şeker bayramı 15 gün. Kurban bayramı 3 hafta.
İhsan Yüce oyuncuydu, yazardı, şairdi. Severek izlediğimiz birçok filmin senaryosunu da o yazmıştı. 23 Ocak 1929'da doğdu. 15 Mayıs 1991'de hayatını kaybetti. Değeri ise ölümünden yıllar sonra anlaşıldı. İzmir Atatürk Lisesi ve İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi'nden mezun oldu. Bir süre muhasebecilik yaptı. Fakat içinde sanat ateşi yanıyordu. 1952'de İzmir'de Halk ve Çocuk Tiyatrosu'na başladı. 1965-1966 arasında Lale Oraloğlu Tiyatrosu'nda çalıştı. Sinemaya Altın Yumru filmiyle adım attı. Yönetmenliğini Ertem Eğilmez'in yaptığı Senede Bir Gün, Bir Millet Uyanıyor, Sürtüğün Kızı gibi filmlerle oyunculuğunu sürdürdü. Bu arada senaryo çalışmalarına başladı. İhsan Yüce politikti, emekçiden yanaydı. Ağaların düzenine karşıydı. Onun bu görüşleri bir başyapıtı da beraberinde getirdi. Kibar Feyzo.
Ulan ne arıyorsun orada?
Ben sevda kuşuyum.
Ulan ırz düşmanı! Ben sana gösteririm şimdi kuşluğu ha!
Kibar Feyzo, toplumsal, siyasal, dinsel eleştiriyi komediyle buluşturan Türk sinemasının köşe taşı filmlerinden biri oldu. Bu filmde Müjde Ar'ın canlandırdığı Gülo'nun babası Hacı Hüso'yu oynadı.
Senetler gününde ödenmezse kızı geri alırım bilmiş olasın ha.
Kimse senaryonun ona ait olduğunu bilmedi. Yüce 60'a yakın senaryoya imza attı. Hepsinin teması da işçiden, emekçiden yanaydı. 160'a yakın da filmde oynadı.
Nerede buldun entariyi?
Hanım verdi.
Para? Sen ne değilsen Sekine karı. Benim yaptığım tam demokrat usulü bir seçim.
1976 yılında İşte Hayat filmindeki rolüyle en iyi yardımcı erkek oyuncu, senaryo ve yönetmenliğini yaptığı Bebek filmiyle 1979'da Karlovy Vary Jüri Özel Ödülü, 1981 yılındaki Derya Gölü filmindeki rolüyle de en iyi erkek oyuncu ödülünü aldı. Mazlum Çimen'in bestelediği, Mümtaz Sevinç'in seslendirdiği Ekmek, Şarap, Sen ve Ben şiirinin yazarı da Yüce'ydi. İhsan Yüce 1991 yılında çok sevdiği Salacak'taki evinde senaryo çalışmalarını sürdürürken geçirdiği kalp krizi sonucunda yaşamını yitirdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.